Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Günaydınlar. PASİFİK TEKNOLOJİ halka arz tarihi 6-7 Şubat biliyorsunuz. Salı ve çarşamba günü pardon 9 ve 6 arasında olacak. İşlem kodu PATEK olarak geçecek. Halka arz edilecek lot 27 milyon. Büyüklük ise 945 milyon. İyi yani, çok da böyle büyük bir halka arz değil. Ödeme şeklinde T1 ve T2 yok. Hisse, fon, mevduat, blokaj var. Aynı şekilde bu videomuzda da gene finansal tabloları ve fiyat tespit raporunu Üstad özetleyecek. Güzelce böyle sakin sakin dinleyelim arkadaşlar. Şirketi şöyle bir kısa bir ele alacağız. Abone olmayan varsa abone olarak bize destek verirseniz seviniriz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Halk Yatırım Menkul Değerler Aracı Kurum iskontosu %35.4, bireysel eşit dağıtım olacak. Tahsisat oranları güzel. %70 bireysele 18 milyon 900 bin lot. Yurt içi kurumsala da %30 8 milyon 100 bin lot. Yurt içi bireysele %70 oranında güzel bir lot ayrılmış diyebiliriz. Hangi aracı kurumlardan talep yapılabilir? Olmayanları söyleyeyim ben size. Akbank, Ak Yatırım, TEP ve TEP Yatırım Konsorsiyum dışında kaldı. Ayrıca QNB Finans Yatırım Konsorsiyum üyesi iken QNB Finans Bank Konsorsiyum dışında kaldı arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz aracı kurumlardan da girebilirsiniz. Halka arz geliri ve kullanım yerinde yatırım harcamaları %45, Ar-Ge'ye yeni üretim yatırımları %35, işletme sermayesi %20. Bunda da aynı şekilde güzel yatırımlarda kullanılacağı söylenmiş. Önemli taahhütlerde bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak. Şirket ortakları bir yıl boyunca pay satışı yapmayacak. Fiyat istikrarı da planlanmaktadır diye önemli taahhütleri var. Şirketten biraz bahsedecek olursak, Orça ile başlayan Pasifik grubunun hikayesi bugün farklı sektörlerde yaşamın birçok alanında var olan Pasifik'in yaşamı tasarlama vizyonunu paylaşan grup şirketleriyle bir büyüyerek sürüyor. Pasifik İnşaat var, Pasifik GYO var arkadaşlar. Bunları biliyorsunuzdur. Yani bilenleriniz vardır. Pasifik İnşaat, Next Level Ankara, Next Level Loft ve Next Level Çayyolu gibi alanda ilk olan projeleri. Pasifik GYO ise en büyük karma projesi Merkez Ankara, İstanbul'un kalbi Levent'i en güzel yerlerinden birinde hayata geçirilen Next Level İstanbul. Son yılların en cazip lokasyonlarından biri olan Göktürk'te Next Level Country ve Next Level Kemer projeleri, ödüllü Next Level markasına eklenmesi planlanan Bodrum projesi bulunan 2021 yılında başarıyla halka arzını gerçekleştiren Pasifik GYO. Uluslararası demiryolu taşımacılığının lideri olan özel tren işletmeciliği belgesi alarak kendi lokomotif ve trenleriyle müşterilerine hizmet sunmak için harekete geçen deniz ve havayolu lojistiğinde yatırımları başlayan Pasifik Eurasia.
Kendi yapılmasında buraları geçiyorum birazcık. Pasifik günümüzde gayrimenkul, inşaat, lojistik, imalat, sanayi ve teknoloji, bilişim, enerji, maden faaliyet alanlarında 2500'den fazla istihdam oluşturarak yaşamı tasarlamaya, ülkemize katma değer sunmaya, istihdam artırmaya, kalkınmaya, omuz vermeye devam ediyor. 2015 yılında da kurulmuş arkadaşlar. Yani şirket bayağı bir geniş bir sektöre sahip Pasifik grubuyla alakalı. Finansal tablolar ve fiyat tespit raporunu Üstad özetleyecek. Ondan sonra devam edeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. PASİFİK Teknoloji finansal tablolarını ve fiyat tespit raporunu sizlere ben özetleyeceğim. Şöyle hasılat tarafına baktığımızda Pasifik Teknoloji'de 2022 yılının ilk 9 ayında 263 milyonluk bir hasılat var. 2022 yılının tamamında ise 403 milyonluk bir hasılat elde etmiş. 2023 yılının 9 ayında 481 milyonluk bir hasılat var. Yani geçen senenin ilk 9 ayıyla bu 2022 yılının ilk 9 ayıyla 2023 yılının ilk 9 ayını karşılaştırdığımızda %83'lük, yani enflasyon üzerine bir büyüme var diyebiliriz burada. Brüt kar tarafında bayağı oldukça iyi bir büyüme var. Yani 2022 yılının ilk 9 ayında 31 milyonluk bir brüt kar varken 2022 yılının tamamında 65 milyonluk bir brüt kar söz konusu. 2023 yılının ilk 9 ayında ise 117 milyonluk bir brüt kar söz konusu. 2023'ün ilk 9 ayıyla 2022'nin ilk 9 ayına karşılaştırdığımızda %278'lik bir brüt kar artışı söz konusu. Esas faaliyet karı 2022 yılının ilk 9 ayında 3 milyonluk bir esas faaliyet karı var. 2022 yılının tamamında ise 31.4 milyonluk bir esas faaliyet karı karşımıza çıkıyor. 2023 yılının ilk 9 ayında ise 66 milyona yükselmiş. Yani burada da 21 katlık bir esas faaliyet karı artışı var. Net kâra baktığımızda 2022 yılının ilk 9 ayında 4,5 milyonluk bir zarar var. 2022'nin son çeyreğinde ise bu zarar kâra dönmüş, 13,5 milyona yükselmiş görünüyor. 2023 yılının ilk 9 ayında ise 45,8 milyonluk bir net kar var. Ve tabii 2022 yılının 9 ayıyla bunu karşılaştıramıyoruz maalesef. FK oranına baktığımızda aslında burada ilginç olan yer burada karşımıza çıkıyor. Yani piyasa değeri defter değeri 7.71 çıkıyorken FK oranı 268, aşırı yüksek arkadaşlar. Net borç yok diyebiliriz. Bir miktar nakit var elde. FK oranı tabii ki kafa karıştırıyor burada.
Fiyat tespit
Raporuna geldiğimizde ise gelir yaklaşımı sonucunda şirketin ortalama halka arz öncesi piyasa değeri 6,5 milyarlık bir piyasa değeri hesaplanmış. Gerçekten oldukça yüksek. Yani 6,5 milyar, evet baktım fiyat tespit raporuna da baktım.
Yani şirketin özellikle 2024 ve 2025 yılında büyük yatırımları olacağı varsayımıyla bu fiyat çıkmış. Tabi bu varsayım sadece, yani bu varsayıma bakaraktan 6,5 milyarlık bir piyasa değeri bulunmuş. Gerçekten oldukça yüksek. Yani şu andaki mevcutta bulunan benzer şirket hangisi var? Yani yazılım, teknoloji, belki yazılım tarafında ARDYZ'yi benzer şirket olarak görebiliriz veya ürün satış tarafında hani burada biraz daha teknik taraf var. Teknik servis donanım tarafı var. Hani donanım satışta indeksi alırız ama o da tam girmiyor bunların içerisine ama oldukça yüksek bir fiyat değeri, piyasa değeri çıkmış, onu da söyleyelim. Nominal sermaye 120 milyon, iskonto 50, tamam, burada halka arz iskontosu %35. İyi bir iskonto yapılmış ama herkesin kafasındaki soru işareti bu şirket 6,5 milyar lira, 6,5 milyar lira piyasa değeri eder mi? Halka arz büyüklüğü 945 milyon TL. Yani burada normalde aslında 54 lira 19 kuruşluk bir pay başına değer bulunmuş. Buna da %35'lik iskontodan sonra 35 TL gibi bir fiyata indirmişler arkadaşlar. İskontolu fiyatı, halka arz fiyatı 35 TL. Tabii ki herkesin kafasındaki soru işareti dediğim gibi benim de aynı şekilde. Yani orada bir yatırım harcaması var ama bu yatırım harcamasının kesinliği sadece bir varsayım. Onun sonucunda da böyle bir değer çıkmış. Tabii buraya bir şerh koymak lazım soru işareti olarak.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar yorumumuza gelecek olursak şirket teknoloji sektöründe faaliyet gösteriyor. Artı 1 puan. 1 puan, tamam, güzel. Halka arzdan şirketin kasasına 490 milyon TL girmesinden dolayı da artı 1 puan. Fiyat istikrarı var dedik. Artı 1 puan, 1 puan 30 gün süreyle. Halka arz sonrası FK oranı 268'dir. <laughs> Sektörün ortalaması 28 arkadaşlar. Yani 268 FK nedir bilmiyorum. Eksi 3. Halka arz gelirinin tamamını projelerin finansmanında kullanacak olması güzel. Artı 2. Şirketin net borcu bulunmuyor. Artı 2. Şirketin halka arz büyüklüğü 945 milyon gibi makul bir büyüklükte olmasından dolayı artı 1. İNA değerlenmesine göre şirketin 2024 yılında 1.2 milyar TL, 2025 yılında ise 1.3 milyar TL yatırım varsayımı bulunuyor. Bunların meyvesi ancak 2026 yılında alınacak. FK oranı ancak 2026 yılında makul seviyeye gelecek. Yani 268 FK da çok yüksek be abi. Eksi 1 puan. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. Halka arza verdiğimiz puan 4. Pahalı bir halka arz gerçekten. Halka arza katılacağız. Biz karımıza bakarız diye söyleyeceğiz. Tabii inşallah şimdi bir ilk olacak. Uzun bir aradan sonra iki tane halka arz. İnşallah kar edeceğiz. Yani bakacağız. Kaç lot düşer? Pasifik donanım ve yazılımda arkadaşlar 2,5 milyon üzerinde bir talep gelmesini bekliyorum.
O yüzden 2,5 milyon lota 2,5 milyon katılımcı sayısına 378 lira düşer. 2 milyon yatırımcıya 472 lira düşer. Ben garanti alayım, belki bir şey olur da düşük girerler derse 500 lira girebilirsiniz arkadaşlar. Parası olmayan, yani parası çok olmayan varsa da 350 lira, 400 lira yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz izleyen herkese. Bol kazançlar. Abone olmayan abone olarak bize destek verirse hepinize teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Gün içerisinde tekrardan videolarla beraber olacağız. Bir aksilik olmadığı sürece de eşleşme yayınına hepinizi bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.